Arcee, bir çeşit araç yaklaşıyor.
Decepticon mu?
Ah, annem.
Yine mi?
Endişeleniyor.
Merhaba canım.
Merhaba.
Hastanede mesaim erken bitti. Ben de uğrayayım dedim. Sizi görmek güzel doktor. Arcee? Optimus nerede?
Bumblebee ile keşif görevine çıktılar. Hayal kırıklığı için üzgünüm.
Ben de gitmek isterdim. <laughs>
Anne.
Bu garip. Bu gezegenler için çok alışılmadık bir manyetik akış.
Bu manyetik imzayı tanıdım Soundwave. Böyle bir Decepticon icadının bize karşı kullanıldığını görmek üzücü olurdu doğrusu.
Silahı ben bulurum Lord Megatron.
Breakdown? Hah. Seni basit insanlar bile yenebildiyse otobotlara karşı ne şansın olabilir ki?
Kendimi kanıtlamama izin verin efendim. Kaybettiğim şey yüzünüzü kara çıkarmamam gerektiğini bana devamlı hatırlatıyor.
<laughs> O son dönüşteki basıncı hissettin mi? Bulkhead çok güçlü. Ha? Eskiden burası gizli bir kulüp evi gibiydi.
Aa, merak etmeyin Bayan Darby, emniyet kemeri taktık. Bundan eminim Rafael. Merhaba Miko, okul nasıl gidiyor?
Neden? Ne duydunuz?
Hadi gidelim Jack.
Ha, ama daha yeni geldim. Sandviç getirdim.
Anne, bak Arcee'nin yeni izleme sistemini denemesine yardım etmeliyim.
Ama dikkatli ol.
Dikkatli olacak bir şey yok. Rutin bir muayene.
Bunun için Jack'e gerek var mı?
Ah.
Oh.
Bulkhead, senin sahaya çıkıp garip bir manyetik karışıklığı incelemen gerek.
Ben de giderim.
Hey! Burada kal Miko.
Aa,
Neden onunla gitmiyorsun?
biri güvenli olmadığını söylüyor.
Ama Jack'in Arcee ile gitmesi güvenli mi?
Anne, tamamen farklı.
Ah, nasıl?
Annen daha iyi bilecek. Beni bekle Bulkhead. Ben de geliyorum.
Ama... Ah.
Ah, ne dedim ben?
Tam isabet.
<laughs> Benim için mi? Zahmet etmeseydin.
Etmedim. Kaçak bir kon hakkında söylentiler duymuştum. Seni bağlayıp götürmeme ne dersin?
Ha, İlkel bir tip. Artık derinlik algın iyi değil, ha?
Artık iyi görmeme gerek yok, ha?
<laughs> Kendimi kutlarım. Üzgünüm, seni pek anlayamadım.
Bunu üstüne alınma Arcee. Jack'in annesi korumacı davranıyor.
Onun haberi yokken aylarca oğlunu ben korudum. Aniden gerçekleri öğrendi ve ben yetersiz kaldım.
Çok haklısın. Üsse girmesini yasaklasak?
Miko, buraya nasıl?
Bize geçit lazım.
Dur, beni o endişeli annenin yanına yollama.
Sadece eski halimizi özledim.
Boş ver Ratchet. Bu sadece keşif. Yanımızda güvende.
Harika. 7. şarkıyı aç Bulk.
7. şarkı mı? Sizce de keşif için fazla gürültülü değil mi?
Aa.
Bir keşifçi sessiz ve derinden olmalı.
<laughs>
Ne oldu?
<laughs> Dünyada sessiz ve derinden tamamen farklı bir anlam kazanıyor.
Bulk, hadi keşfe devam edelim.
Önden hep ben giderim.
Biliyorum ama Miko önde olup görmeyi seviyor.
Nereye dönsem fark etmiyor. Hep fazlalık oluyorum.
Sanırım Ratchet'ın söz ettiği magnetik akım.
Araknit.
Ve Breakdown. İkinizin de baş rakipleriyle mücadele ediyorlar.
Şunun için.
Manyetik karışıklığın kaynağı.
Tamam, plan nedir?
Miko, kıpırdama. Ciddiyim.
Aa.
Arcee, şuna bak. Bana yeneceğim yeni bir ortak getirmişsin.
Onun adı Bulkhead.
Sana sormadım.
Fırlat beni.
Dur, o benim.
Dikkat et!
Gördüm.
Vay canına. Birlikte gerçekten iyiler. Anı defteri için fotoğraf alayım.
Teşekkür ederim.
Ne işe yaradığını bilmiyorsun. O oyuncak değil.
Hey! Oh!
Hey!
Oh, neler oluyor?
<laughs> Bu düğme ne işe yarıyor acaba? Megatron buna bayılacak.
Bulkhead! Konlar kaçıyor. Hey, telefonum. Aa, ama yapışmış.
Arcee nerede?
Aa, neden onu rahat bırakmıyorsun?
Tam arkandayım.
Nerede?
Şöyle söyleyeyim. Arkanı kolluyor.
Ah. Oh. Oh.
Olamaz.
Ben Breakdown. Bana bir geçit...
Aa, aa.
Manyetizmayla birbirinize mi yapıştınız?
Onları ayıramıyorum.
Ve bunu yapan aygıt da Megatron'a doğru gidiyor.
Bir kutuplama zırh bilekliği. Gerçekten oldukça basit ama çok güçlü bir aygıt.
Bizi ayırabileceğini söyle lütfen Ratchet.
Birbirinize karşı olan bu çekimi kalıntı bir manyetik şarj sağlamış. Sanırım.
Şu an yardımcı olmuyorsun.
O zaman etkisini en güvenli şekilde kaldırmak için bilekliği almamız gerek. Megatron bilekliği bir ele geçirirse...
Bunu aile fotoğraflarını ve tarifleri buzdolabına yapıştırmak için kullanmaz.
Jack, bir şey anlamadım.
Hanımefendi, biz metal alaşımdan yapılmayız. Eğer Megatron bizi bir düğmeye basarak uzaklaştırırsa ona karşı hiç şansımız kalmaz.
Etkili bir güç kalkanı.
Daha kötüsü onu hepimizi hurdalığa göndermek için kullanır. İyi haber şu, bileklik fazla uzağa gitmemiş. Takip etmenizi şiddetle öneririm.
Dört teker üstünde daha çabuk gideriz.
Hey hey hey, beni ikiye mi böleceksin yani?
Doğru.
Harika. Ben önden giderim.
Bu sefer olmaz evlat.
Ama sen dedin ki...
O keşifti. Buysa gerçek. Günlük adrenalin dozunu alasın diye seni tehlikeye atamam. Ratchet, Miko'nun geçide ihtiyacı var.
Geliyor.
Aa, bir de Jack'in annesine kötü diyordun. Aynı onun gibisin.
Bu kötü bir şey mi?
Ben şuraya geçeyim.
Uydu. Bir kız aksesuar dedin mi hayat durur.
Bir zamanlar Decepticon'dun. Bu ödülü Megatron'a birlikte götürelim.
O erkekler kulübüne geri mi döneyim? Oradan kendim ayrıldım çünkü paylaşmayı sevmem. Bu hem botlara hem de konlara karşı iyi bir koruma olacak.
Daha önce kafamın arkasında gözlerim olmamıştı ya da arkamı koruyacak silahlar. Senin de harika bir kalkanın oldu.
Bulkhead, sence de June'a benzemiyorum değil mi?
No.
O fazla korumacı, ben sadece korumacıyım.
Tamamen farklı. Bileklik yakında.
Sanırım Arcee çok geride değildir.
Öyle de denebilir.
Hemen şimdi eller yukarı ve arkanı dön.
Nasıl istersen.
Ateşkese var mısın kaslı?
Olur çünkü Bulkhead'i yenmek seni yenmekten önemli.
Ne? Oh, Bulkhead, sabit durur musun?
Affedersin.
Vay canına.
Yardım lazım mı?
Hayır, o benim.
Bir taşla iki bot.
Bulkhead, eğil.
Ne?
Bulkhead, ayağa kalk.
Püre gibi oldun. Tabii seni bundan kurtaracak güzel kalıcı bir yol düşünüyorum. Tabii seni bundan kurtaracak güzel kalıcı bir yol düşünüyorum.
Ben ön tarafı alayım.
Ah! Ha? Serbestim.
Dans edelim mi?
Hiç havamda değilim.
Ne? Ha? Olamaz.
Hadi erkekleri baş başa bırakalım.
Ah!
Bu sayede biraz daha yakınlaşabiliriz.
Bir elim bağlı, 5 elim daha var.
Sayı değil, kalite önemlidir. Zıt kutuplar birbirini çekmez.
Metale dokunamıyoruz.
Kutuplandık.
Aa!
Kaçacağın zamanı bilmelisin.
Bulkhead, bileklik.
Hadi şu işi bitirelim.
Bir daha mı ikiz olma şansımız olsun?
Hediyedir ama.
Evde denemenizi tavsiye ederiz.
Ay, birbirlerinin cümlelerini tamamlıyorlar.
Miko, şuna bak. Yeni çarpışma yaraları.
Arcee, hey!
Yetişkinler konuşacak. Arcee, sanırım sana bir özür borçluyum.
Öyle mi?
Endişelenirim. Özellikle kontrol bende değilse ki gençlerde durum hep böyle oluyor. Jack ve ben hep çok yakın olduk. Özellikle babası gittikten sonra. Sanırım bunların değiştiğini kabul etmek gerçekten çok zor. Bir gün olacaktı tabii ama Jack'in benim yerime dinleyeceği kişinin senin gibi olacağını hiç sanmazdım.
Sanırım hepimiz bazı şeylerin değiştiğini kabullenmekte zorlanıyoruz.
Breakdown. Eli boş dönmeye nasıl cüret edersin?
Hayır efendim.
Ey Ranit, uzun zaman olmuştu.
Lord Megatron, ne diyebilirim? Geri dönmek güzel.